Evet arkadaşlar, bugün size Fujin Sniper bin makineyi tanıtacağım. Binlik olan modelini, binlik olan boyunu. Şöyle şurada özellikleri yazar. Yakın çekim alalım. Böyle. Arkadan da böyle. Kutu tasarımı güzel olmuş. Siyah üstüne parlak yazı. Şöyle açalım kutusunu. Bir tane Ö kol vidalı, I pedal vidalı kol çıkıyor. Dönüyor. Ondan sonra şöyle bir poşetin içinde sarılı makine çıkıyor. Şöyle göstereyim. Kalama ayarımız. İnce bir kalama ayarı var. Yani ince ayarlar yapabiliyorsunuz. Tamamen sıktım mesela. Dönmüyor. Yani tamamen sıktığınızda biraz daha açtığında zor dönüyor. Yani böyle ince ayarlar yapabiliyorsunuz kalamasında. Yani L R F zaten şu ayarda tutuyoruz makineyi. Şu değil de bu ayarda falan tutuyoruz. Şöyle alacağınız balığa göre. Bu da L R F makinesi. Çok fazla kalama ayarına gerek yok. Ama bunun üç binliklerinde falan büyük balığa girecekseniz hani kalama ayarı biraz daha önemli tabi. Ondan sonra makine çıktı. Kutu içeriğinde bir de şöyle iki tane pul çıkıyor. İçinde iki tane var. Büyük ihtimalle makinenin de içinde vardır kafayı hani yüksek sararsa düşürmek için. İki tane burada var. Düşük sararsa yükseltmek için. Ondan sonra kolu takalım hemen bir. Pardon. Tersime geldi. Heh, tamamdır. İlk başta bir tersime geldi. Evet arkadaşlar. Şöyle bir makine. Şöyle göstereyim size hatta biraz daha. Tasarım falan güzel. Şurada geri şeyi yok. Oradan arıza yapıyor diye sanırım onu koymamışlar. O da güzel bir özellik. Şurada bir tane kapağı var şöyle. Yani bu makinalarda çok bakılmaz ama gövdede bir, iki, üç, üç tane şurada vida var. Arka tarafta hiç yok. üç tane burada var. Bunları da sayarsak dört, beş, altı. altı tane görünen vidamız var. Ha zaten fiyat olarak uygun bir ürün. Çok öyle aman aman bakmamak lazım. Tasarımı da güzel yapmışlar.
Şöyle bir olay var bir de bunda. Bizim Daiwa makinalarımızda, üst segment makinalarımızda olan yani ip şurada kalsa bile sararken hop direkt buraya atabiliyor ipi. Yani şu, şura, şurada bir yükseklik olmadığı için ipi geri yerine oturtabiliyor. O da güzel olmuş. Kapağı da böyle. Bir de makinenin içini açalım hemen sizin için. Detaylı bir inceleme olsun. İç şöyle. Şurada bir cantası var. Su geçirmemek için. Ondan sonra kafa böyle. İçi. Kafanın içi bu şekilde. Şöyle göstereyim. Makinenin içi de bu şekilde. Şöyle güzel bir makine yapmışlar. Bu makine iki binlik yüz doksan dokuz gram arkadaşlar. Yok pardon. Binlik yüz doksan dokuz gram. Bu binlik olanı yüz doksan dokuz gram. iki binliği var yüz doksan dört gram. üç binliği iki yüz kırk gram civarıydı sanırım. üç binliği iki yüz kırk gram civarıydı sanırım. iki yüz kırk iki yüz elli gibiydi. Şöyle bir makine. Tabii diyeceksiniz boyu binlik makineye göre biraz fazla büyük. Ben de ona dikkat ettim. Yani benim binlik makinalarım da vardı. Makinalarım da vardı. Onlara göre biraz daha büyük bir makine olmuş. Ama drag gücü olarak tabii altı buçuk kilo drag gücü vermiş Fujin bu makineye. Tabii ne kadar doğru bir şeydir bilmiyorum. altı buçuk kilo drag, beş artı bir bilye, beş nokta iki bir, beş nokta iki nokta bir devir var. altmış dokuz santim sarımı var. Bu şekilde özelliklerini yazmış Fujin buraya. Yani bu fiyata dediğim gibi vidalı kol bir makine. Bence fiyat performans olarak değerlendirilebilir bir ürün. Şöyle bir çekim daha alayım sizin için. Evet arkadaşlar. Şimdi bir de bu makineye şöyle bir ip saracağım. İlk defa kullanacağım bir ip. Pembe renkli. Şöyle Fujin Aji Braid.
Şöyle. sıfır sıfır beş yüz metre iki buçuk kilo şeker vermiş. Bakalım bunu da deneyeceğiz. Avlarda geri dönüşlerimi size yazacağım. Yani videolarda falan göstereceğim zaten size geri, geri dönüşler şeklinde. Şöyle. Evet, herkese güzel avlar dilerim. Bu makine tanıtımımız da böyleydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.